Merhaba arkadaşlar. TRT1'de yayınlanan Teşkilat dizisine Hazım Körmükçü Albay Nazım rolüyle katıldı. Bakalım dizide reytinglere ne kadar katkısı olacak? Reytinglerin yüksek zaten dizinin reytingleri. Bakalım bu pazar birkaç bölümden sonra katılması bekleniyor. Bu haftaki bölümde de katılabilir. Önümüzdeki haftaki bölümde de katılabilir arkadaşlar. Tam olarak kaçıncı bölümde katılacağı belli değil. Yani inşallah güzel bir olur ama normalde Neslihan'ın babası rolünde çıkacaktı. Neslihan ayrıldıktan sonra girmesi de bence bana göre saçma bir olay. Siz kızını öldürdünüz, gömdünüz. Sonra babasını ortaya çıkartıyorsunuz. Yani ne kadar saçma bir olay yani. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Ve şöyle azıcık da bir fotoğrafını göstereyim Albay Nazım'ın. Albay Nazım'ın rolünde bu adam oynayacak arkadaşlar. Şuradaki adam.